Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte havuz videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi tatildeyim. Arkadaşlarımı çok özledim. 5 gün sonra geri geliyorum, haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi sizlerle birlikte havuz videosu çektiğimiz için 10 eğer bir yanlış yaptığımda 10 saniye, maksimum yanlış yaptığımda 20 saniye. Yanlış yapmadığımda tek kalıyorum. En sonunda bir tane en zor soru babam soracak. Onu bilemezsem havuza atlayacağım. Gördüğünüz gibi ıslakım. Şimdi havuza girmeden önce babam bir soruyu alalım.
Tamam. Dünyaya en yakın yıldız hangisi?
Dünyanın en kolay sorusu güneş. Biliyordum.
Doğru.
Doğru. Hadi. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu videoya 5 like'tan fazla gelirse final boss'la Kai Rider'ı kapıştıracağım. 5 like atın, abone olun. Evet.
Tamam. Zor mu sorayım, kolay mı?
İstediğin maksimum da olabilir.
Tamam. O zaman Rusya'nın başkenti neresi?
20 like. <laughs> Değil mi?
Hı, değil.
Maksimum muydu?
Evet, Moskova.
Tamam o zaman. Şimdi 20 saniye tutuyorum. Tutamayabilirim. Onu da söyleyeyim. Ama sizin için tutacağım. 1, 2. Arkadaşlar tuttum mu bilmiyorum. Ama bence tutmadım. Tutamadım. Tutmuş da olabilirim. Siz yorumlara yazarsınız. Ve şimdi babamın sorusunu alalım. Hadi.
Tamam. Türkiye'nin en kalabalık şehri hangisi?
Ben bu soruyu söylemeyeceğim. Yorumlara yazsınlar bakalım kimler bilecek.
Sen biliyor musun?
Ben biliyorum. Onu videonun sonunda söyleyeceğim. Siz yorumlara yaza koyun.
Tamam. O zaman bunu doğru bildin kabul ediyorum.
Tamam.
Malezya'nın başkenti neresi?
Kuala Lumpur çok kolay. Çünkü arkadaşlar Malezya'ya gittim bildiğiniz için. Sınıfta da söylemiştim. Çok güzel bir yer. Sizi de yurt dışına giderseniz Malezya ile Bali'ye gitmenizi tercih ederim. Kuala Lumpur arkadaşlar. Orada çok güzel yerler var. Diğer soruyu alalım.
Tamam. Hmm, Neyle ilgili soru sorayım?
İstediğin. Mesela futbolcu sorabilirsin. Erkekler sever. Ya da kızlar izliyorsa da kız için bir şey sorabilirsin.
Tamam. Messi hangi ülkede doğmuştur?
Baba saçmalama. Arjantin. Bunu herkes biliyor.
O zaman bilemeyeceğim bir futbol sorusu sorayım.
Bileceğim arkadaşlar sizin için.
En fazla Dünya Kupası kazanmış ülke hangisi?
Çok zor lan. Ben şu an soruyu söylemiyorum. Brezilya diye düşünüyorum.
Doğru.
Kolaydı. Başka bir soru al. Max, en son soruya geçelim mi?
Zor bir soru sorayım o zaman.
Tamam. Ondan sonra da bilemezsem havuza atlayacağım bak. Sizin için yani. Yoksa havuza atlamak yasak, bilerek atlayacağım. Evet.
Hangi ayda 28 gün var?
Sanki biliyorum. Mayıs mı?
Yanlış.
Neydi? Nisan'da değil mi?
Hepsinde.
Ne? Hangisi?
Hepsinde.
28 gün hepsinde mi var?
E tabii 29, 30, 31 hepsinde.
30 değil miydi?
28 gün sadece Şubat ayında var normalde.
Şubat. Bu maksimum muydu?
<laughs> Yok. Bu biraz şaşırtmacalı soru.
O zaman 5 saniye 10 saniye tutayım sizin için.
Tamam.
5 like atın bak. Stick Kai Rider kapıştıracağım sizin için. Kim yener yorumlara yazın. Kai Rider mı final boss mu? Şimdi ben 10 saniye nefes tutuyorum sizin için. Arkadaşlar daha çok tutabilirdim. 10 saniye olduğu için zorlamadım. 20 saniyelik de tutmuştum. Şimdi bir iki sorumuz daha kaldı. Babam sorsun.
Dünyanın en yavaş iki hayvanı hangisidir?
Tembel hayvan. Değil mi?
Doğru.
Diğerini. Dur arkadaşlar düşünüyorum. Buldum. Kaplumbağa.
Yanlış.
Ne?
Salyangoz.
Ne? Maksimum muydu?
Birisini doğru bildiğin için 10 saniye.
Evet, yarıladım. 10 saniye tutuyorum. 10 like, 5 like atmayı unutmayın.
Tuttum mu yorumları yazın. Şimdi babam son soruyu sorabilir. Bu hadi havuz atlamadığım için 30 saniye ya da 25 saniye olsun. 25 olsun arkadaşlar.
Tamam. O zaman
30 zor.
son soru. Dünyanın en büyük ülkesi hangisi? Yüz ölçümü olarak.
Hayatımdaki en kolay soruydu.
Biliyor musun?
Rusya.
Doğru.
Hadi bir soru daha alalım. Sizin için arkadaşlar. Bunu bilemezsem 30 tutayım. Bak sizin için hepsi.
O zaman dünyanın en kalabalık ülkesini söyle.
Aynı değil mi?
Değil.
Amerika.
Yanlış.
Ne?
Hindistan.
Hindistan mı? En kalabalık dediğin.
Evet.
Rusya'nın daha fazlaysa Rusya değil mi?
Rusya daha büyük. Yüz ölçümü olarak daha büyük.
Tamam. Bu 30 saniye oha. Hadi 20'ye düşürelim ya. Ben tutamam 30 saniye. Nefesim yok zaten artık kalmadı. 1, 2. Bence tutamadım. Ama tuttuysam da yorumlara yazın. Ben içimden bazen sayıyorum da. Bunu da çok saymadım. Ve